Her gün kütüphaneye gitmek zorunda kalıyorum, üniversite sınavına hazırlanmak için. Tam kart olduğu için bu benim bütçemi çok zorluyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Genç Kart uygulamasını duydum. Öğrenci olmamama rağmen Genç Kart uygulamasını kullanabileceğim. Bundan dolayı İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Tabii mezun olduktan sonra, mezuniyetten hemen ardından fiyat iki katına çıktı doğal olarak. Aldığımız bu maaşların zaten büyük bir kısmı ulaşıma veriyoruz ve bunun yarı yarıya inmesi bizim hani tasarruf etme açısından o aylık tasarrufumuzu büyük bir oranda arttırmış olacak ve daha bir o ayı refah içinde geçirmemizi sağlayacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin zaten ulaşımları çok kolay bir yerden bir yere gitmek İzmir'de. Hem bunu sağladıkları için hem de bunu daha karşılanabilir bir duruma getirdikleri için ben teşekkür ederim.
Uzun dönemdir zaten üniversite sınavına kazanamadığım için tam kart basıyordum. Şimdi genç kart çıkması bizim için ve birçok kişi için iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü tam kart öğrenci olarak sadece anne ve babamızdan geçtiğimiz için zor oluyor. Şimdiki 12,5 lirayla çok daha ekonomik olarak bize faydalı olacağını düşünüyorum.
Şu anda çalışıyorum, öğrenci değilim. Belediyenin yapmış olduğu bu hizmetten memnun kaldım gerçekten. Ekonomi anlamında bayağı bir olumlu etkileri oluyor. Tam ücret bastığımız zaman tabii biraz bütçeyi zorluyordu ama bu uygulama gerçekten çok olumlu olmuş. Teşekkür ediyoruz. Yaklaşık bir dakika içerisinde çıktı. Hani ben bu kadar hızlı beklemiyordum. Şu şekilde normal kent kartın hemen hemen aynısı. Bence çok güzel bir hizmet. Teşekkür ediyoruz. Gayet başarılı.
Çok memnunum bu tarife için. Hani bizi de düşündükleri için açıkçası. Herkesin eğitim gibi bir durumu olmayabiliyor. Hani okula gidemediğimiz için direkt lise hayatından sonra iş hayatına atılıyoruz. Hani bizim de toplu taşıma, ulaşım için hani biz de kullanıyoruz ve bunun için hani biz de düşünmeleri çok mutlu etti bizi. Hani geldik çıkardık kartımızı. Gerçekten benim ekonomimi çok olumlu etkileyecek. Çok memnunum. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum.